Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hemen Frank'le bir savaş topuna girelim. Arkadaşlar inşallah bize de Frank gelir. Ben D J'ini aldım ve onlara El Primo, Nita ve bunlara Panda Nita abi. Bize de Haydut Colt. Ve bana da değil, bende de kostüm olan D J Frank. At onu. Atamadın mı? Oha lan nasıl attım? Evet arkadaşlar gol attım. Lan nasıl donduramadım ya? Ayı ya ayı. Sizi dondurabildim. Dondurabildim. Ve gole atacağım. Gol atacağım. Ya onu niye açtın olsa? Açtım arkadaşlar, ben golü yine de attım. Evet. Yıldız oyuncu benim arkadaşlar. İki golü de attım ama birinci golü çok değişik attım. Arkadaşlar. Birinci golü çok değişik attım. Birinci golü gerçekten çok değişik attım. Şimdi geçelim Jackie'ye. Jackie ile bir e, çift hesaplaşma atmak istiyor isterim. Jackie. Ve takım arkadaşım Rico. Rico çok iyi vuruyor arkadaşlar. Arkadaşlar Jackie gerçekten çok güçlü. Jackie ben Messi hesabımda yoktu Jackie. Çık ama çıkardım elinde sonunda. Ve öldü. Oha, Poco, Carl ve geldi abiler. Aga gelmeyin lan. Aga gelme Colt. Evet arkadaşlar tam Rico'nun da doğumuna göre. Lan ne Rico'nun doğumuna göre Rico doğdu diyecektim. Tamam arkadaşlar. Lan bu bro, Brock Allah senin var ya Brock. Bo boş. Değil mi? Öldürür. Arkadaşlar bu Rico baya kötü ya. Çok kötü oynuyor Rico. Baksana iki, baksanıza ikinci kez öldü. Evet ben Jackie'yle bir performans gösteriyorum ve derken Bo geliyor. Takip ediyor Bo. Ölme lan Rico. Rico ölme Rico. Brock'a da ölme. Şöyle alırım. Sonunda da Bo'yu alabildik. Şu Jackie'yi yüzünden atmak isterim.
Niye onu açtın şimdi Rosa? Kazanalım, birinci olalım ve birinciyiz arkadaşlar, kazandık. Evet arkadaşlar, Jackie ile bu maçımızı da kazandık. Şimdi arkadaşlar kimle girelim? Bence Bo'yla girelim ya. Aynen lan. Bo'yla girelim arkadaşlar. Bo'yla soygun mu oynasak? Yok ya. Abi yok, bu kötü ya. Ben Bo'yla oynamayacağım. Arkadaşlar Rico'yla da oynayayım, videoyu bitireyim ya da e, şimdi mi bitirsem, yok. Evet arkadaşlar, o zaman bu da son maçımız olsun ve videomuzu bitirelim. Tüm takımlar birbirlerine karşı ve El Primo. Arkadaşlar şöyle vurayım. Şöyle. Evet, şu kutuya Rico'muzu da şöyle vuralım. Arkadaşlar Penny ile oynayamam çünkü Penny biraz iyi vuramıyor. Ama neyse. Yani Penny de o kadar güçsüz değil. Nita da güçlü. Abi hayır hayır hayır. Abi Nani ne yaptın? Nani Nani ölme. Oha abi ya. Nani'nin olduğunu bayağı görmedim. dört kupa nedir abi? Ben tekrar oynayayım. Tekrar oyna oynuyorum abi. Oha. Arkadaşlar Nani gerçekten iki vuruşta öldürüyor. Ve ben bunu Jackie sandım abi ya. Abi şaka yapıyorsunuz siz. Evet aldım, alırım onu. Abi nasıl Nani geldi oraya ya? Nani'nin şimdi çok uzakta olması gerekmiyor muydu? Niye geldi yalnız? Arkadaşlar bence arkadaşlar gerçekten çift hesaplaşmada ee, ee, ben savaşçılar sizin ta ortada uzakta olmanız gerekiyor diyorum ama bizim yerimize geliyorlar. Bakalım takım arkadaşımız gitti arkadaşlar. Ben bu oyunu çok, Brawl Stars'ı çok seviyorum. Bu oyunun usta kral, kralıyım. Bunda hep birinci alırım.
Hastaneye götürmüştük. Annem için ilaç arıyordu.
Abi burada abi buradan geliyorlar savaşçılardan biri ama öbür savaşçılar tarafından da kalan takım sayısı dörde çıkmıyor. Çıkacak mısın abi?
Onları yazdı. Baktım ertesi gün annemi arıyor.
Çık.
Reçeteyi de size şey, ilaçları tarif
dörde be çıktı. Neyse arkadaşlar şu kalan takım sayısı bir üçe çıksın. üçe çıksın, ben öleceğim gazda. üçe çıktı, şimdi gaza girip ölüyorum. Evet. Gaza girdim, şu anda öldüm.
Kızım sen anla diye.
Evet.
Aldım bu başladı artık yani.
Ve Nani ya. Yine mi varsın sen Nani? Hesaplaşma.
Yok vallahi çok tatlısın da gözlerin çok güzel de bilmem ne de şöyle de böyle de.
Aga.
Piu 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 piu. Nani'yi aldık. Ay, Jack'i aldık, Nani'yi de almak gerek. Piu piu piu. Nani aldı lan. Abi Allah senin belanı versin. En sonunda küfür edeceğim ama.
Öyle mi
Ama arkadaşlar küfür etmeyeyim ben ya da.
falan filan.
Lan lan abi. Oha Kerem. Kerem merhaba.
Değil aslında.
Davet edeyim ben.
İstemedim annemin yanı başında.
Reddetti lan.
Ne diyeceğim şimdi kadına? Ay çocuk eczacı çocuk bana aşkı, aşık ilan ediyor, aşkını ilan ediyor falan da diyecek halim yok.
Reddetme. Reddetme. Bana ne ki Kerem?
Orada şoka girdi.
Kerem benim kardeşim.
İlanı aşk etti mi orada?
Ya niye çevrim dışısın ya?
Aramızda kalırsa anlatırım.
Abi bu kesin bulutla oynuyor. Arkadaşlar bunu da atıyorum ben.
İşte nişanlanmayı düşünüyorum falan filan. Allah yok dedim, şimdi düşünmüyorum dedim falan.
Bunu da son olsun arkadaşlar. Bunu da bence boğuyla atsam iyi olur ben. Evet arkadaşlar, bu maçımız da son olsun. Boğuyla atacağım bunu da. Tek atamadım arkadaşlar. Ben bunda en çok çift seviyorum arkadaşlar. Ama teki de seviyorum. Teki fazla oynamıyorum. Tek hesaplaşmayı.
İşte onu da görmemezlik
Boş hesaplayayım şöyle.
Ne kadar oldu?
Evet arkadaşlar, o yükü de aldım.
Büyük değişiklik ne?
Valla
Kerem ya, sana bir sürü davet attım, reddettin. Bravo Kerem.
çok tatlı.
Seni tebrik ediyorum Kerem ya. Ne yapıyorsun ya? Attım attım sana davet attım. Reddediyorsun lan.
Maço mu diyeceğim diyesim geldi.
Ya bir de çevrim dışı oluyorsun ya.
Böyle şey yap.
Ulan bir de Kerem çevrim dışına gidiyor.
Yerine göre.
Abi en sonunda kızacağım artık ha. Hem Kerem beni sinirlendirdi hem e, takım arkadaşım Karl ölmemeliydi.
Daha yaşayan biri.
Buna sinirlendirdim.
Güler yüzü var yani.
Sinirlendim ki.
Nesi yok?
Hem takım arkadaşım Karl Nani'ye ölmemeliydi. Redde, reddetmeyecekti.
Sen de oraya koy o zaman.
Ulan kesin bu bulutla oynuyor ya. Kesin bulutla oynuyorsun Kerem. Çünkü baksana bir sürü sana davet attım, reddettin yani.
Ben geceleri yıkadığımı bilirim, yeni doğum etmiştim.
Asi, orada da bu var.
Bulaşık tezgahın üzerinde. E bu bulaşıklar yıkanmayacak mı? Yıkanır hayatım, sonra yoruldum, küçük bebek var, gelen giden oldu.
Abi en sonunda çıldıracağım. Çok sinirliyim ya. Üçüncü sinirim bu, yeter.
Önüne kalktım, bulaşıkları yıkayıp tekrar getirdim.
Üçüncü sinirim bak. Bari bir görev yapayım Kerem derken Kerem'e yine bir, bir davet atayım.
O bulaşıklar elini
Kerem'e bir şey söyleyeceğim.
bak tezgah.
Kerem yine gelmiş arkadaşlar. Kerem'e davet attım. Davet edilemedi. Ya çevirim dışı olmasana Kerem. Savaşıyor mu lan?
Yapmasaydık hemen.
Ne yapıyor ki şimdi bu?
Havayı düzeltti.
Görev, bir tane görev mi yapsam lan?
Tezgah niye böyle?
Görevler.
Bunun mama şişesi neden burada?
Neyse arkadaşlar, ee, bir dakika kaydı durdurmalıyım ben. Kaydı durdurmalıyım arkadaşlar. Kerem'in gelmesini tekrar bekleyeceğim. Arkadaşlar ee, az önce kaydı durdurdum. Çünkü hmm, ee, Kerem'in gelmesini bekledim ama gelmedi. Arkadaşlar şu anda gerçekten bayağı çok sinirlendim. Carl Nani ölmesine ve e, Kerem'in bir sürü davetlerin reddetmesine ve e, çevrim dışı olmasına yine davet ettim. Geldi, çevrim dışı oldu. Sonra yine öldük. Ben de bu, öbür boyu öldüm. Şu anda sinirliyim arkadaşlar. Neyse. Sinirim birazdan geçer. Hoşçakalın. Bay bay. Çıldıracağım ama. Neyse hoşçakalın.